Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlerle nasıl masaüstü arka planı oluşturulur onu göstereceğim arkadaşlar. İlk önce Google'a giriyoruz. Google'a giriyoruz arkadaşlar. Google'a giriyoruz. Şöyle Google'a girelim. Girelim Google'a. Buradan arkadaşlar istediğiniz resimleri indirebilirsiniz. Mesela ne diyorum? Oyun resimleri diyorum. Mesela böyle uyduralım oyun resimleri diye. Şuradan arkadaşlar mesela hangisini olsun, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, şuna bir bakalım. Şu an video çektiğim için arkadaşlar biraz internet falan yavaş olabilir. Kusura bakmayın. Arkadaşlar herhangi bir oyun resmi falan indirebilirsiniz. HD indiriyorsunuz arkadaşlar. Ben daha önce de indirmiştim. Şöyle oyun kahramanları adlandırdım buna. Masa <laughs> üstüne sat, pardon. Masa tıklayıp kişiselleştir diyorsunuz arkadaşlar. Masaüstü arka planı diyorsunuz arkadaşlar buradan. Burada masaüstü arka planı seçin arkadaşlar, göz ata tıklıyorsunuz. Ve burada masa üstündeki arkadaşlar resimlerinizi indirip bir klasörü açıp o klasörü seçiyorsunuz arkadaşlar. Tamam diyorsunuz. Arkadaşlar hepsi geldi gördüğünüz gibi. Arkadaşlar hepsine tik işareti falan böyle yapacaksınız. Tik işareti bırakın. Bu da resim değiştirme aralığını arkadaşlar ne yapalım? Bakalım arkadaşlar. 10 saniye, 10 saniye. Değişiklikleri kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu kadar basit. İsterseniz bir deneme yapalım. 10 dakika bekleyelim. 10 saniye bekleyelim. 10 dakika ha değişti arkadaşlar gördüğünüz gibi. 10 saniye. 10 saniye değişiyor. Bakalım 10 saniye. Değişiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar basit arkadaşlar. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmayın.